Cybertron'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Transformers Revenge of the Fallen'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız en son ilk bölümde Bumblebee ile beraber e, antrenmanları falan halletmiştik. Şimdi en son Ironhide ile oynayacağımızı söylemiştik. Ve şimdi göreve Ironhide ile başlayacağız. E, aradan iki üç üç gün aynen üç gün olması lazım. üç gün kadar falan süre geçti. E, birazcık yoğundum, o yüzden Revenge of the Fallen birazcık geç, e, gecikti arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne oluyor şu an? Evet, dünya falan filan var. Shanghai, Çin. Ne yapacağız lan orada?
Nest one, this is Sergeant Epps. I'm over southeast Shanghai at twelve hundred feet. No visual, but something's down there.
Alt yazı olmadığı için şu an pek anlayamıyorum.
Probably cloaked. I R sigs at four bars. Over. Patching into local security feeds now.
Harbi alt yazıyı ben neden açmadım ya, vallahi unuttum ha.
Let's see what we got.
Bu arada alternatif modun eee, şeyine devam edeceğiz.
I think a classified alien predator, but hey, you tell me.
Yani başlayacağız daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Yeah, it feels just like Morocco last month.
O şeyi de unutmadım yani. Ha, ha bir şey olarak başlıyor.
Background interference. We got... Hold on.
Adı neydi onun? Sideways miydi lan, neydi onun adı?
Hostiles confirmed. Decepticon incursion in the southwest quadrant.
Filmin başında onu öldürüyorlar diye tak diye hemen ölüyordu. Ao diye bir tane.
Return to base. Alerting Autobots now.
Onu öldüreceğiz galiba şimdi. Ama o kadar kısa sürmez büyük ihtimalle. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yükleniyor, hadi bakalım. Ironhide'la beraber halledeceğiz.
Our nest allies have detected a Decepticon incursion in Shanghai. Prepare to attack.
Heh, buraya geçtik. Yalnız Ironhide de ayı gibiymiş. Bu ne oğlum böyle?
Our enemies are close. Prepare to engage.
Heh, nasıl yapıyorduk lan? Dur, oyunu unuttum. Dur dur dur. Yalnız Ironhide biraz daha e, şey ya. Nasıl desem? Aracı falan biraz daha kullanımı farklı. Bunu hallettik, güzel.
There is no time to waste. Find our enemies.
Şunu da şöyle bir öldürelim. Ironhide'ın silahları bayağı iyi yalnız. Hoşuma gitti yani. Ki adam zaten mühimmat gibi aynı. Şimdi ne yapacağız başka? Dur bakalım, şöyle bir gidelim. Şuradan gitsek. Heh. S C. Decepticonlar. Tamam. E bütün Decepticonlar öldürdü ya da bütün Decepticonlar nerede ki hani? Ha, şöyle arayacağız galiba. Ha, haritada görünüyor zaten, tamam. Solda şöyle karşımızda bir yerlerde. Ironhide'ın aracını kullanmak biraz zor, zor bu arada. Aman diyeyim, nereye gittik? Hop hop hop. Yalnız mouse'la bayağı zor oluyor bu oyun. Onu fark ettim. Şunu da hemen öldürelim. Tak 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 tak. Bu da gitti. Gel lan sen de buraya. Gel gel gel.
Do not delay. This battle is far from over.
Dur bakalım.
The Allspark has been destroyed.
And still the Decepticons return.
Decepticonlar şu tarafta, hemen gidelim oraya. Şuradan gittik. Aman diyeyim, ne oluyor lan? Oğlum millet savruluyor ha. Yani insanlar gerçekten ölüyor galiba bu oyunda. Şuradan hemen şöyle. Yalnız Ironhide'ın aracının sesi yok. Anlamadığım şekilde. Acaba bende mi sorun var bilmiyorum. Aman diyeyim, ölmeyelim.
Who else wants
Bunları silahla daha kolay hallediyoruz bu arada. Ee, gel lan buraya. Gel gel gel. Tamam. Şurada bir tane daha var. Hemen gidelim oraya. Gel lan buraya, hop.
The humans will not last long without our help.
Aman diyeyim.
Hurry!
Heh. Bunu da hallettik. Başka başka başka. Var mı? Şuradan gidelim bakalım. Heh, haritada göründü. Aynen, arabası biraz cidden sıkıntılı Bumblebee'ye göre. Hop. Oha, ne biçim vurdun lan.
Enemy eliminated.
Bu da öldü. <clears throat> Şurada birisi var. Bunu da hallettik. Hem de headshot atmışız, güzel. <laughs> Bunu da hallettik. Hemen şuna yakın saldırı yapacağım. Tak tak tak, hemen geçelim. Kaçma. Kaçma dostum, gel. Tamam. Güzel. Oh, şimdi. Var mı hala? Aa, geldi. Geldi geldi geldi. Şimdi bunu biz mi halledeceğiz? R C'ler sanki öldürüyordu ya bunu. Ha, bir v bir atıyoruz. İyi bari. Güzel. Gel lan buraya.
It will be your
Kaçma lan, kaçma.
I will return.
İn lan oradan. Hemen peşinden geliyorum. Bekle sen, bekle bekle. Hayırdır öyle? Hayırdır kaçıyorsun? Ha? Şöyle hemen peşinden gidip sıkalım bir yandan. Aman. Şöyle. Canını bayağı götürdük bu arada. Hop hop hop. Nerede lan o? Lan ne oldu bana? Yukarı mı çıktı ya o? Hah. Bak bak, şerefsize bak. Gel lan buraya. Gel. Yavşak seni. O canı fena gitti yalnız. Ölmek üzere. Ölmek üzere. Öldü sayılır, öldü. Gel buraya, gel gel gel. Hiç kaçmadan direkt öldürebilsem seni. Çok bombastik olacak. Kaçma. Hop. Şöyle zıplaya zıplaya hatta çıkalım. Gel lan. Hop. Öldü. Tak. İyi oldu sana. Çok iyi oldu. Aferin. Öl böyle. Oğlum tipi Barricade'e benziyor lan. Evet, tipi biraz tuhaf cidden.
Tamam, hallettik. Ah. Üç buçuk dakika sürmüş. Bir görev daha yapalım. Öyle bitirelim. Ha. Şangay şeyini açmışız öyle diyor. Tamamdır. Teşekkür ettim. Save alsın. Evet. İlk bölümden boss hallettik. Güzel oldu. Bakalım bakalım.
Decepticon targets eliminated. The battle zone is clear.
Do not be deceived.
Savaş alanları temiz falan filan dedi.
Decepticons will not give up so easily. I am afraid Ironhide is right.
Mega, şey, Opt-, e, Decepticon'dan bu kadar kolay pes etmez diyor. E, Optimus da korkarım ki Ironhide haklı dedi.
But it is not to be. I am afraid we are losing focus during combat. Too many secondary goals are being ignored.
My thoughts exactly. We need to take every opportunity we can to hurt the enemy.
Hı.
Ironhide, when our enemies return to Shanghai, you will be waiting for them.
Ironhide'ı Şanghay'da bırakacaklar galiba. Hı. Tamam. Başka? Ha, şunları da kullanalım. Mesela şunu, şunların gücünü arttıramıyor muyuz ya? Ha, mesela şunu bir arttıralım. Yetmedi o da. <laughs> Neyse. Tamam. Kaydetsin bunu. <clears throat> Şimdi bunu yaptık sanırım değil mi? Bunu yaptık herhalde ya. Yoksa bunu mu yaptık? Ha, bunu yaptık değil mi? Yo. Vallahi kafam karıştı şu an. Ne saçma bir menü yapmışlar ya. Ha, bunu yaptık. Yo. Allah Allah. Neyse, bundan devam edeceğiz sanırım, yanlış değilse. Evet, bundan. <clears throat> Ratchet, Bumblebee. Bir dakika, sadece Ratchet'ı mı kullanabiliyoruz? Abi çok saçma ya. Neden sadece Ratchet'ı kullanabiliyorum? Neyse hadi bakalım. Ratchet'la devam edeceğiz bu sefer.
Ironhide has disappeared in Shanghai. He may be damaged. We must find him immediately.
Hmm. Aynen, Şanghay'da kayboldu. Onu hemen bulmalıyız. Ee, kötü şeyler olmuş olabilir ona diyor. Abi şu Ratchet'ı normalde The Game'de kullanabilecekmişiz galiba ama olmamış.
Should be broadcasting his location.
Nedense bilmiyorum.
Something is wrong.
Gel lan. Gel bakayım. Hop bir dakika. Oha, yakın dövüşü fena vuruyor lan bunun. Oğlum Ironhide'den daha fena vuruyor bu. Aman diyeyim bak, canım çok fena gidiyor.
Decepticon hit. Don't let up.
Ee,
Enemy unit down.
silah nasıl değiştirdiğimizi unuttum vallahi şu an. Neyse salla. Hallederiz bir şekilde.
Using
Ironhide'ı
Ironhide, he's losing power.
fena benzetmişler Ironhide'ı. Şu tarafta sanırım. Ee, güç kaybediyor diyor. Dur bakalım. Şurada sanırım. Geldim Ironhide, sakin ol. Ah geldim. Ee, ha heal yapacağız buna.
You'll need to use cells to re-automate his mainframe.
Tamam. İyi.
just in time. My reserve power was almost depleted.
Allah'tan ölmedi ya.
Bad news. I see multiple hostiles heading
<clears throat> Acaba Dark of the Moon oyunda ölüyor mu mesela bu?
out. You'll have
Ona göre mi yapmışlar acaba? Merak ediyorum şu an.
Good. I could use the exercise.
Ironhide'ı mı ko- koruyacağım şimdi?
Enough violence to get the oil.
İyi yaparız. İnşallah ölmez. Şuradan şöyle gidelim.
Targets inbound.
Aman diyeyim. Aman diyeyim Ironhide. Sakın ölme bak. Buraya kadar getirdim seni. Şu yavşağı şöyle bir yakın dö- saldırı yapalım. Hah. Tamam, bu da öldü. Ee, binanın üstünde mi var lan? Ha yokmuş.
Stay close.
Şunu hallettik. Ironhide'ın peşinden gidelim.
Another enemy in the...
Aman diyeyim. Ölme sakın. Şu tepedeki, tepedekini vuralım. Bu da öldü. Ee, hop solda bir tane daha var.
Is that...
Öldü mü lan? Ha ölmemiş. Tamam şimdi öldü. Ne bu? Ha, başkalarına heal basabiliyoruz şöyle mesela.
Thanks for the assist.
Tamam.
Downtime.
Kendimi de heal'layabilirim. Güzel.
Still.
Ama bu kapanmıyor mu? Ha, kapandı kendi. Şöyle. Sağda biri var.
More camo jobs heading your way.
Sağdakini vurabilirsek.
Decepticons!
Yalnız bu oyunda e, aim tutmak cidden zor. Hadi öldü sayılır. Hadi lan. Hah. Cidden bu oyundaki aim mantığı aşırı zor bu arada. Ya robot gibi valla. Yani hatta robot sandım da. E, kullanımı zor aim. Aim kullanımı cidden zor. Haydi gidelim artık be. Şuradan gideyim de önden yol açayım sana. Şu insanı ezebiliyor muyum ya? Aa ezdim lan. Harbi eziliyormuş. Allah kahretsin. Pardon, özür dilerim. Vallahi bilerek değil. Gerçi bilerek oldu biraz ama neyse. Anladınız siz. Hadi sen de öldün sayılır. Hadi oğlum. Aman diyeyim ben de öleceğim lan. Hop hop hop. Oğlum ölüyorum. Gel lan şuraya. Gel lan. Tamam bunu hallettik. Aman diyeyim ben ölüyorum.
If you want to survive, stay together.
Tamam bu da öldü. Güzel. Özel gücüm doldu mu ya? Bir basalım şunu. Hah. Ha sadece bu çevre içinde olduğum zaman mı heal geliyor bana da? Ha yo tamam fullüyormuş direkt, güzel. Yalnız niye aynı yolu böyle uzatarak döndük? Onu anlamadım.
Geldiler geldiler. Abi geldiler abi. Size şöyle bir yakın. Ananı ne oldu lan? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Yalnız ölüyorum. Allah kahretsin. Ya. Ay. Ne oluyor lan? Gel lan. Gel lan. Öleceğim. Vallahi fazla fazla gaza gelmemek lazım. Aynen gel. Hadi. Öldü. Tepede bir tane daha var. Hadi öldü sayılır. Tamam, bu da öldü. Sanırım bitmek üzere.
Looks like you've been watching me fight.
Herhalde tamam ya. Ha, şuradan mı? Hop. Şunları halledelim. Tamam, bu öldü. Şurada iki tane daha var. Gel lan. Gel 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 gel. Tak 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 tak. Hadi. Tamam, bu da öldü. Başka? Şurada oha daha dolu lan. Ne başkası? Daha dolu buralar. Seni de hallettik mi? Tamam. Çok güzel. Ee, geldim. Nerede o? Yalnız Ironhide'in canı bayağı gitmiş. Ona bir heal basmamız lazım. Gel Ironhide gel. Tamam, süper. Hadi öl sen de. Hadi. Oha, ne oluyor lan? Kudurdum galiba şu an, bayağı hızlandı. Oha! Overdrive açınca ne bir ne biçim vuruyor lan? İnsanları öldürebiliyoruz mu ya? <laughs> Benim bu insanlara bir derdim var galiba. Hop. Hemen seni şu hızlıca öldüreyim, çok güzel. Ee, şu bitmeden öldürseydim iyiydi aslında da. Hemen bitti ya. Yetişemedik, neyse. Aman. Helal sana Ironhide, helalsin oğlum. Oğlum bunlar neden bitmiyor? Tamam. Gel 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 gel. Bu da halloldu sayılır. Oğlum hadi lan, öl artık. Lan bir kaçma lan. Ha. Tamam, bu da öldü, süper. Gel Ironhide gel. Bir can basalım kendimize. Tamam, güzel. Oğlum bitin artık, yeter be. Hop hop hop. Ölüyorum lan. Fena vuruyor. Bu da öldü. Şurada bir tane daha var.
Hit those Decepticons with everything.
Tamam, bu da öldü. Öldü mü lan? Öl ölmemiş hala.
Enemy unit coming in.
Tamam. Bu da öldü. Oh, güzel. Gel lan Ironhide gel.
Gentlemen here, Major. Only Autobots.
Sonunda. Sonunda bu da bitti. Oh be. Oh. Güzel, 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 güzel. Bunu da altında tamamladık. Güzel. Şimdi şunları geçelim. O bayağı enerjon verdi. Bayağı bayağı verdi hatta. <laughs> İyi oldu, güzel. Enter. Hemen geçelim buraları. Bu arada videoyu da burada bitirelim. İki görev birden yaptık. Güzel oldu, tatlı oldu. Hem Ratchet oynadık hem Ironhide oynadık. Bir tane de boss kestik. Güzeldi.
Ratchet, is Ironhide cleared for duty? I have had a complete overhaul, Prime.
Oğlum bunların dublajları niye böyle kalitesiz ya?
Another hour in Shanghai and you'd have been ready for recycling.
Cidden dublajları çok kalitesiz duruyor.
You'd be useful by now. Hardly as useful as its present form. Well done, Autobots.
İyi iş çıkardınız Autobotlar. Şöyle böyle falan dedi.
Autobots, we are not only achieving our primary objectives,
Acaba Optimus Prime'ın kullanımı ne zaman verecek?
secondary tasks. This bodes well for us. The complete warrior is the successful one. Autobots, our battle continues. A new attack has begun at the waterfront.
Hayda, yeni bir yer daha açıldı. Oraya da saldırıyor işte Decepticonlar. Bakalım bir sonraki bölümde kiminle oynayacağız? Ee, mesela şu yakın su- saldırıya biraz daha verelim. Tamam. Ee, başka başka. Şunu arttıralım. Şu ısınmayı kapatsın. Güzel. Yani daha azaltsın. Biraz daha can basalım. Tamam. Bu kadar. Ee, şunu kaydetsin. Bir sonraki görevden kimle oynayacağız merak ettim. Bakalım. Şimdi buradan seçtik. Optimus Prime verecek mi? Vallahi veriyor. Yemin ederim veriyor. <laughs> Optimus Prime, evet. Güzel olacak. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadarlık olsun. Ee, hem Ratchet oynadık hem Ironhide oynadık. Güzel oldu. Bir tane de boss kestik. Cidden dolu dolu bir bölüm geçti. Ee, Ironhide'ı falan kurtardık. Bir sonraki bölümde Optimus Prime'le oynayacağız. Bakalım, çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacak? Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer video hoşunuza gittiyse bu arada like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.